Diyor ki sabredin, dişinizi sıkın, fedakarlık yapın, bu işi halledeceğiz. Son olarak da birkaç gün önce e, bunun çerçevesini oluşturan bir orta vadeli programla, üç yıllık bir orta vadeli programla da o sabrın, dişini sıkmanın ve fedakarlık yapmanın takvimini oluşturdular ve böyle bir çerçeve ortaya koydular. Ama bir de söylenmeyen, tartışılmayan ve az sayıda işçi arkadaşımızın bildiği, tartıştığı bir gerçeklik var. Bu politikalar, yani hayat pahalılığı, zamlar ve sürekli ücretlerin erimesi, düşmesi, satın alma gücünün azalması, bunlar bir e, ilahi, tanrısal, kutsal şeylerden kaynaklı veya kendiliğinden olan şeyler değil. Bunlar tamamen politik tercihlerle, uygulanan politikalarla gündeme gelmiş hususlardır. Yani emek gücünün fiyatının sürekli düşürülmesi Türkiye'de ekonomik ve politik açıdan Türkiye'nin e, hükümetinin temel hedeflerinden birisi. Zamlar durdurulabilir, zamların durdurulmasını istemeli. Özellikle temel tüketim maddelerine yönelik zamlar durdurulmalı ve yapılan zamlar geri alınmalı. Bunu yapabilir hükümet. Türkiye'de en düşük ücret yoksulluk sınırının üzerinde olmalı, e, vergiden muaf olmalı. Üçüncüsü de Türkiye'de artık bugünkü gibi vergi politikası değil, bir servet vergisi politikası izlenmesi lazım. Yüzde üç yüzler, iki yüzler, yüzde yüz elliler, yüzde dört yüzler kâr ettiniz. O zaman siz fedakarlık yapın, siz dişinizi sıkın diye sermayenin karşısına dikilmeli işçiler, emekçiler. O servet vergisinin kaynağıyla işçilerin, emekçilerin çalışma ve yaşam koşullarını iyileştirir. Dolayısıyla diyelim ki işçi sınıfına sabretmeyin, fedakarlık yapmayın, dişinizi sıkmayın. Yeterince sabrettiniz, fedakarlık da yaptınız, dişinizi de sıktınız. Vaziyet bu.